Alo, beni iyi dinle.
Herkese selamlar dostlarım. Öncelikle Güller ve Günahlar hiç final olmasın diyenler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu bölümde yaşanacaklar gerçekten kalpleri parçalayacak. Serhat odasında tek başına oturuyor. Ev sessiz ama aklı karmakarışık. Hayal ve İlkim'i koltukta baygın gördüğü an aklından çıkmıyor. Göğsü sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kızları için Berrak'la evlenmek zorunda kaldığını biliyor. Ama her baktığında Berrak'a geçmişte bıraktığı aşkının ağırlığını hissediyor. Telefonu titriyor. Zeynep'ten bir mesaj. Kızlar iyi mi? Serhat'ın elleri titriyor. Korumak istiyor ama Zeynep'in adını görmek yarasını yeniden açıyor. Fısıldıyor kendi kendine. Sevgiyi korku için feda ettim ve yine her şeyimi kaybettim. Berrak, Hayal ve İlkimi için kahvaltı hazırlamaya çalışıyor. Zoraki gülümsüyor ama Serhat'ın uzak bakışlarını fark ediyor. Ona günün planlarını soruyor, Serhat cevap vermiyor. Kalbi sıkışıyor. Bu evlilik beklediği ikinci şans mı? Yoksa sadece bir zorunluluk mu? Artık ayıramıyor. Zeynep ise küçük bir daireye taşınmış. Kendisini güçlü olmaya, uzak durmaya ikna ediyor. Ama kızların kötü durumu onu eve geri çağırıyor. Zor da olsa ziyaret etmeye karar veriyor. Eve adım attığında gerilim yükseliyor. Serhat sakin kalmaya çalışsa da Zeynep'i görmek tüm bastırılmış duyguları tekrar gün yüzüne çıkarıyor. Kelimeler keskin, bakışlar dolu. İçlerinde özlem, suçluluk ve söylenmemiş ya olsaydı soruları var. Ebru, yalnız ve öfkeli, Nimet ve Cihan'ın planlarını toplamak için harekete geçiyor. Konuşmaları kaydediyor, mesajları saklıyor, gizlice takip ediyor. Planı net. Eğer mutlu olamayacaksa onları da yakacak. Cihan tehlikeyi hissediyor ve adımlarını kontrol etmeye çalışıyor. Ama çatlaklar beliriyor. Azra onun uzak tavırlarını fark ediyor. Cihan'ın kontrol ettiği düzen yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Nimet ise Ebru'yu artık tamamen kontrol edemediğini fark ediyor ve daha tehlikeli adımlar atıyor.
Hayal ve İlkim'in durumu bu bölümde merkezde. Küçük bayılmalar, ani korkular, endişeler. Serhat'ın korkusu dayanılmaz hale geliyor. Zeynep'in varlığı kızları sakinleştiriyor ama Berrak kıskançlık hissetmeye başlıyor. Evdeki gerilim giderek yükseliyor. Ebru artık harekete geçiyor. Cihan ve Nimet'in planlarını gösteren gizli bir kaydı Serhat ve Zeynep'e gönderiyor. Şok ve inanılmaz bir hayal kırıklığı. Serhat en çok güvendiği kişilerin bile herkesi manipüle ettiğini fark ediyor. Zeynep hemen Ebru ile yüzleşiyor. Öfke, ihanet ve üzüntü karışıyor. Nimet açığa çıkıyor ama Cihan hala tehlikeli bir gölge olarak kalıyor. Duygusal yüzleşmeler başlıyor. Serhat, Berrak'a kızlar için yaptığı her şeyi anlatıyor ve doğru bir karar verip vermediğini bilmiyor. Evlilik sınırda. Zeynep ise Cihan'la yüzleşiyor. Cihan şaşırıyor. Artık kontrol edemiyor. Ebru, intikamının tatminini hissediyor ama ufak bir suçluluk çekiyor. Sonuçlarını hiç düşünmediği bir karmaşaya sürüklendiğini fark ediyor. Bölümün sonunda Serhat, dışarıda tek başına, elinde telefon, şehir ışıklarına bakıyor. Yeni bir mesaj geliyor. Bu kez Azra'dan ve Cihan hakkında şüpheleri var. Serhat anlıyor ki sırlar ve yalanlar henüz bitmedi. Zeynep evden gözyaşları içinde ayrılıyor. Ebru gölgelerden sessizce izliyor. Cihan yalnız kalıyor, gücünü yavaş yavaş kaybettiğini fark ediyor. Ekran kararırken son cümle, bir sonraki bölümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Serhat odasında otururken aklında tek bir düşünce var. Zeynep. Onun yokluğu evdeki sessizliği daha da derinleştiriyor. Berrak yanına geliyor, elini tutuyor ama Serhat'ın gözlerindeki boşluğu fark ediyor. İçinde fırtınalar kopuyor. Sessizce fısıldıyor. Her şey için doğru kararı verdim. Ama kalbim bunun neresinde? Berrak, Serhat'ın uzak bakışlarından endişeleniyor. Kızlar için evliliğin devam etmesi gerektiğini biliyor ama kalbi huzursuz. Her bakış, her gülümseme artık bir yük gibi. Berrak kendi kendine söylüyor. Onu yeniden kazanabilir miyim? Yoksa kalbinde hala Zeynep mi var? Zeynep küçük dairesinde oturuyor. Her gece Serhat'ı, Hayal ve İlkimi'yi düşünüyor. İçindeki acı ve özlem dayanılmaz. Sessizce kendi kendine söylüyor. Kendimi korumalıyım ama kızlar ve Serhat için geri dönmem gerek.
Ebru, yalnızlığın ve öfkenin etkisiyle planlarını hızlandırıyor. Cihan ve Nimet'in en ufak hatasını bile kayda alıyor. Artık duracak gibi değil. Gözlerinde kararlılık ve öfke bir arada. Artık sadece adalet değil, intikam da hedefinde. Cihan, Azra'ya karşı tavırlarını saklamaya çalışıyor. Ancak Azra şüphelenmeye başlamış. Her hareketini, her bakışını dikkatle takip ediyor. Cihan'ın kontrolü yavaş yavaş kayboluyor. Nimet ise Ebru'nun beklenmedik hamleleri karşısında panik içinde ve kendi planları kontrolden çıkıyor. Hayal ve İlkim'in durumu yine bölümün merkezinde. Küçük bayılmalar, ani korkular, Serhat'ın korkusu dayanılmaz hale geliyor. Zeynep'in varlığı kızları rahatlatıyor ama Berrak kıskançlık hissetmeye başlıyor. Evdeki sessizlik yerini gerilime bırakıyor. Serhat, Berrak'a karşı hissettiği suçlulukla boğuşuyor. Kızlar için verdiği karar doğru mu yoksa kalbini kaybetmiş mi? İçinde bir fırtına kopuyor. Berrak bunu fark ediyor ve sessizce ona dokunuyor. Serhat, her şey yoluna girecek, biliyorum. Ama Serhat sadece başını sallıyor, kelimeler yetersiz kalıyor. Ebru kaydettiği kanıtları Zeynep'e ulaştırıyor. Zeynep büyük bir şok yaşıyor. Hem Cihan'ın ihanetini hem de Ebru'nun cesaretini görüyor. Öfke, şaşkınlık ve ihanet duygusu bir araya geliyor. Artık hiçbir sır saklanamaz. Cihan, Azra ile yüzleşiyor. Her ikisinin de bakışları sert. Azra, Cihan'ın yalanlarını bir bir ortaya çıkarıyor. Bu yüzleşme evdeki dengeleri tamamen değiştiriyor. Serhat, Berrak, Zeynep, Ebru ve Cihan. Hepsi birbirine bağlı birer bomba gibi. Bölümün ortasında Serhat, Zeynep ve Berrak arasında uzun bir konuşma yaşanıyor. Serhat, Berrak'a kızlar için yaptığı her şeyi anlatıyor. Ama kalbi hala huzursuz. Zeynep ise duygularını saklayamıyor, gözyaşlarını tutamıyor. Hayal ve İlkimi bu gerginliği hissediyor ve babalarının yanında sessizce duruyor. Nimet, Ebru'nun harekete geçtiğini fark ediyor ve panik içinde. Artık kendi planlarını kontrol edemiyor ve korkuya kapılıyor. Ebru'nun hamleleri Nimet'i tamamen köşeye sıkıştırıyor. Cihan, Ebru'nun yaptıklarından etkileniyor. Gücünü kaybettiğini hissediyor. Artık planları eskisi gibi yürütemiyor ve kontrolü tamamen kaybetme riskiyle yüzleşiyor. Bölümün sonuna doğru Serhat yalnız başına oturuyor, telefonu elinde. Yeni bir mesaj geliyor. Bu kez mesajı gönderen Azra.
Gerçekler ortaya çıkacak. Hazır ol. Serhat nefesini tutuyor. Berrak sessizce yanına geliyor. Zeynep evden ayrılırken gözyaşlarını gizleyemiyor. Ebru ise uzak bir köşeden olanları izliyor. Zafer'in tatlı ama tehlikeli olduğunu hissediyor. Cihan yalnız kalmış, kontrolü kaybetmiş bir şekilde ayakta duruyor. Ekran kararırken son cümle, bir sonraki bölümde her şey daha da karanlık olacak. Ebru yalnızlığın ve öfkenin etkisiyle planlarını hızlandırıyor. Cihan ve Nimet'in en ufak hatasını bile kayda alıyor. Artık duracak gibi değil. Ebru kendi adaletini sağlamak için her şeyi göze almış durumda. Onun yüzündeki kararlılık ve gözlerindeki öfke artık korku ve çaresizlikten tamamen farklı. Cihan, Azra'ya karşı davranışlarını saklamaya çalışıyor ama Azra şüphelenmeye başlamış. Her hareketi, her bakışı dikkatle takip ediyor. Cihan'ın kontrol ettiği düzen yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Nimet, Ebru'nun beklenmedik hamleleri karşısında panik içinde ve kendi planları kontrolden çıkıyor. Berrak, Serhat'ın uzak durduğunu fark ediyor. Onun kalbinin hala Zeynep'te olduğunu anlıyor. Kıskançlık ve korku arasında gidip geliyor. Evde sessizlik hakim. Berrak, kızlar için bu evliliği sürdürmeye çalışıyor. Ama kalbi huzursuz. Her kahkaha, her bakış onun için bir ağırlık gibi. Zeynep eve geldiğinde gerilim patlama noktasına ulaşıyor. Serhat ve Zeynep arasındaki kelimeler keskin, bakışlar derin. İkisi de geçmişin acılarını ve hala devam eden duygularını saklayamıyor. Hayal ve İlkimi sessizce odalarda dolaşıyor ve durumu izliyorlar. Babalarının gözlerinde hem sevgi hem de kaygı görüyorlar. Ebru, kaydettiği kanıtları Serhat ve Zeynep'e ulaştırıyor. Zeynep büyük bir şok yaşıyor. Hem Cihan'ın ihanetini hem de Ebru'nun cesaretini görüyor. Öfke, şaşkınlık ve ihanet duygusu bir araya geliyor. Artık hiçbir sır saklanamaz. Serhat, Berrak'a karşı hissettiği